Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından güne bakış devam ediyor. Yayınımızın birinci bölümünü noktalarken de hatırlattığımız gibi İşçi Partisi Buca Belediye Başkan Adayı Ramazan Çalışkan bugün stüdyo konuğumuz olacak. Öncelikle mutlu haftalar, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Çalışkan.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet Sayın Çalışkan, biraz sizi tanıyalım, öyle başlayalım isterseniz.
bin dokuz yüz elli üç Alaçatı doğumluyum.
Hı hı.
Ortaokulu Alaçatı'da okudum. bin dokuz yüz altmış yedi yılında İzmir'de Namık Kemal Lisesi'ne geldim. Namık Kemal Lisesi'ni bin dokuz yüz yetmiş yılında bitirdim ve ondan sonra iş hayatına başladım.
Hı hı.
Ağır bakımdan, e, askeri fabrikadan emekli oldum. Ve e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren de İşçi Partisi'nde yönetici görevler almaya başladım ve bugün
doksan sekizden bu yana aşağı yukarı on beş on altı yıldır siyasetin, fiili siyasetin içindesiniz.
tabii, tabii uzun bir süredir.
Ne tür görevler aldınız İşçi Partisi'nde?
Önce yönetim kurulu.
Veya, veya Buca ölçeğinde mi aldınız?
Şöyle söyleyeyim, Buca ölçeğinde öncelikle bir yönetim kurulu üyeliği oldu.
Üyeliği yaptınız.
Ondan sonraki dönemde ilçe başkanlığı, arada bir il yönetim kurulu üyeliği, tekrar iki bin beş, evet iki bin beş yılından itibaren de ilçe başkanlığı görevini işte geçtiğimiz Aralık başına kadar sürdürdüm.
Nerede ihtiyaç duyulursa mı?
Ondan sonra işte adaylık süreçleri başladı.
Evet. Ee, bir süredir de aday olarak Buca sokaklarında belediye başkanlığına talip bir e, siyasetçi olarak dolaşıyorsunuz.
Hı hı hı.
E, Buca'nın gündemi nasıl? E, Buca'da e, siyaset nasıl şekilleniyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nde epey bir hareketlilik olduğunu biz gözlemliyoruz.
Hı hı hı.
İktidar Partisi'nde öyle. Tabii ki İşçi Partisi de en fazla umutlu olduğu İzmir'de e, sahada halkta karşılık buluyor. Halkın gündeminde seçime dair neler var? Biraz e, sizden dinleyelim.
E, halkta gidişatla ilgili derin bir kaygı var. Endişeler var.
Yerel değil bu kaygı ama, değil mi? Yani belediye nereye gidiyor değil.
Genel, genel manada, genel manada bir kaygı var. Tabii şimdi bu aslında Türkiye'nin e, ortamıyla ilgili bir şey.
Hı hı.
Milletimiz doğal olarak e, ülkemizin içinde bulunduğu koşullardan büyük kaygılar duyuyor. Dolayısıyla biz o kaygılarını dağıtmaya yönelik çalışmalar e, yapıyoruz. Tabii şu tespiti öncelikle yapmamız gerekiyor. Milletimizin kaygıları esas olarak e, haksız değildir.
Hı hı.
E, Türkiye'miz maalesef ve maalesef e, açılım adı altında Güneydoğu'dan fiilen bölünmüştür ve bir P K K orada adım adım devletini inşa etmektedir. İşte kaymakam atamakta, mahkemeler kurmakta, tapu dağıtmakta, trafik cezaları kesmekte.
Yani asıl paralel e, devleti e, Güneydoğu'da mı aramak gerekir diyor.
Tabii bence de esasen e, ikinci bir devlet fiilen kurulmuştur. Paralel deriz ne dersek diyelim ama devlet kurulmuştur. Şimdi
Buca'da bunlar konuşuluyor mu?
Kesinlikle konuşuluyor. Kahve konuşmalarımızda biz özellikle bunlara e, öncelikle vurgu yapıyoruz. Bu sorunları çözmeden milletimizin iş ve aş sorunlarını çözmemiz de kolay değildir.
Hı hı.
Bu tespiti yapmayanların bence Türkiye'ye ilişkin çözümlerinin de e, ayakları yere basmaz. Bu tespiti yapmamız lazım.
Hı hı hı.
Buna göre konumlanmak gerekiyor zaten.
Evet. Peki ekonomik gidişata ilişkin e, endişe ya da sokak, sokağa yansıyan bir durum?
O da o da var. Biz tabii orada daha çok bizim Milli Hükümet programımız var. Daha çok tabii genel seçimleri ilgilendirdiği için Milli Hükümet programımızın kaynak nasıl yaratılır, iş ve aş sorunu nasıl çözülür, terör nasıl çözülür, tabii bunlara ilişkin çözümlerimiz de eğer yeri gelirse bunları da anlatıyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki soracağız size zamanımız yettiği ölçüde.
Hı, bunları da anlatıyoruz.
Yani diyorsunuz ki Buca'da siz bir belediye başkan adayısınız. Ama Buca'daki e, kaygı belediye nereye gidiyor, Buca Belediyesi nereye gidiyordan ziyade bu memleket, bu e, Türkiye Cumhuriyeti nereye gidiyor kaygısı var. Biz bu kaygılarla mücadele ediyoruz diyor.
Kesinlikle, evet, kesinlikle ağırlık bu yöndedir. Şimdi e, mesela B D P e, ve Öcalan'da işte beş yüz bin kişinin ölmesini mi istiyorsunuz? Açılımı sürdürün. Şimdi bak, Türk milletine açık bir tehdit var burada. Bu tehdit Öcalan'ın, P K K'nın tehdidi midir? Yoksa A K P'nin dolaylı bir tehdidi midir? Burada A K P ve P K K ortaklığı eliyle milletimiz de esas olarak bölünmek istenmektedir.
Hı hı hı.
Zaten o fiili e, vatanımızın bölünme süreçlerinde yaşıyoruz ve bunlar milletten gizlenmektedir.
Size peki size peki sordukları zaman siz bu çözüm sürecine nasıl bakıyorsunuz dedikleri zaman e, bir siyasetçi olarak ne diyorsunuz?
Çözüm, çözüm sürecini bitirmek gerekir. Çözüm süreci barış süreci değildir, bir savaş süreci, tam aksine.
Hı hı.
Şimdi zaten
Devlet içinde devlet kurma sürecidir demiştiniz zaten birazdan.
evet zaten e, B D P çevrelerinden gelen, Öcalan'dan gelen beş yüz bin kişinin daha ölmesini mi istiyorsunuz? İşte bu tehdidi.
Tehdidi yeterince açık diyorsunuz.
Tabii yani bu buradan barış çıkmaz. Şimdi bak şöyle bir e, bugünkü Aydınlık Gazetesi'nden bir görüntü sunayım ben size. Bunu şöyle mi tutmam gerekiyor?
Hı hı. Tabii tabii şu anda alıyor.
Şimdi
Evet, sınırlarla ilgili e, son derece çarpıcı bir haber.
değil mi? Burada evet.
Evet.
Şimdi burada e, Güneydoğu sınırlarımız bütünüyle P Y D'nin ve e, El-Kaide'nin denetimine
Evet. Suriye sınırlar, sınırımız özellikle e, bir senedir, bir buçuk senedir aşağı yukarı.
geçmiş durumda. Evet. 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 Şimdi e, P Y D'nin orada özelliği nasıl ilan ettiğini biliyoruz. Suriye iki yılı aşkan, aşkın bir süredir bir iç savaş yaşıyor. Yani o iç savaş koşullarında çok kanlı çatışmalardan sonra e, bu özellik meselesi gündeme geldi P Y D üzerinden.
Hı hı.
Dolayısıyla vatanımızdan Bağımsız değildir Suriye'de yaşananlar, Irak'ta keza Libya'da yaşananlar. Bunların tamamı bölgemize, vatanımıza yönelik.
Ve İzmir'i de etkilemektedir diyorsunuz.
Kesinlikle etkilemektedir.
Çünkü en azından Suriyeli mülteciler gibi bir e, temel bir sorunu var e, İzmir'in.
Evet. Evet. Mülteciler sorununa da birazdan e, geleceğiz zaten.
Keşke siz milletvekili adayı olsaymışsınız ve biz sizinle ülkenin genel siyasetine ilişkin daha uzun sohbet edebilseymişiz. Ama e, karşımıza belediye başkan adayı olarak çıktınız.
Hı hı.
E, ben yaşadığınız ve on altı yıldır aktif siyaset yaptığınız Buca'nın yönetimlerine ilişkin genel bir fotoğraf sizin gözünüzde nasıl? Yani yerel yönetimler sizi ne kadar ilgilendiriyor, ne kadar dokunuyor, e, ne kadar var e, hayatınızda? E, onu da merak ediyorum doğrusu izleyenlerimiz adına.
Ümit Bey, şimdi biz e, tabii yerel Türkiye'nin bu bütün olağanüstü e, süreci yaşanırken yerel seçimlere gidiyoruz. Doğal olarak yerel seçimlere de hazırlanacağız. Şimdi bizim kendi gözlemlerimiz var.
Hı hı.
E, partimizin bir milli hükümet programı var.
Mutlaka, mutlaka.
Bu e, programın yerel seçimlere ilişkin politikaları var. Şimdi biz tabii şimdi biz e, ne yaptık e, bu süreç içerisinde?
Oraya yansıması var en azından.
Kasım ayından başlayarak esasen seçim çalışmalarına da biz başladık.
Hı hı.
E, Buca'nın kırk yedi muhtarı var. Bunu tabii tabii dört muhtarımız var.
Kasım'dan bu yana sahadasınız.
Köy muhtarı. E, kırk üçte e, dahili muhtarlarımızda toplam kırk yedi muhtarımız var. Şimdi e, her gün bir veya iki muhtarla görüşmek suretiyle e, ve her birine ortalama bir, bir buçuk saat ayırmak suretiyle e, Buca'nın Buca'nın sorunlarını onu bizzat yaşayan muhtarlarımızdan öğrenmek istedik.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Tespit etmek istiyorsunuz.
Bizim tespitlerimiz yetmez. Halkın günlük yaşamının içerisinde sürekli olan muhtarlarımızdan bunu öğrenmek daha gerçekçi olur dedik ve onlara şu soruyu sorduk muhtarlarımıza.
Evet.
Bir, mahallenizin temel sorunları nelerdir? İki, otuz bir Mart sabahı sizi belediye başkanı yaptık. Böyle kabul edin ve Buca'nın hangi soruları, sorunları sizin için önceliklidir, ne gibi çözümleriniz var?
Evet.
Ve dolayısıyla biz ee, bu muhtarlarımızın yaptığı tespitler üzerinden bir program inşa ettik. Tabii e,
Yani Buca'nın fotoğrafını muhtarların gözüyle çektiniz, öyle mi?
tabii bunu dediğim gibi bizim kendi programımızla harmanlayarak, kendi gözlemlerimizi harmanlayarak aşağı yukarı on dört on beş sayfalık bir rapor haline getirdik.
Rapor hazır.
Bunlar e, biz işte kitle örgütlerimize, muhtarlarımıza e, vereceğiz. Bir tane size de takdim edeceğim biraz sonra.
Hı hı hı.
Mesela şu anda e, bunu göstersek bence iyi olur. Bir çalışmamızı e, göstermek açısından. Biz mesela gittiğimizde bir hatıra olsun diye muhtarımızla bir fotoğraf çekildi.
Evet, muhtarlık ofislerinde.
Bu Seyhan Mahallesi e, muhtarımız.
Hı hı hı.
Bunu henüz kendisine takdim edemedik ama sonra e, önümüzdeki günlerde bunu takdim edeceğiz. Şimdi öncelikle
Yani peki kırk yedi muhtarla yaptığınız görüşmelerde aklınızda kalan başlıklar, yani Buca'nın neye ihtiyacı var?
hı hı, hı hı.
Ee, en fazla öne e, çıkan sorunlar neler? Bunlara ilişkin
Bence tabii şimdi onlara gelmeden önce öncelikle bence e, yapılması gereken şey muhtarlarımızın durumunu düzeltmemiz gerekiyor. Muhtarlarımız böyle dört metrekarelik küçücük binalarda sadece işte nüfus ve benzeri e, belgeleri onaylamakla yükümlü durumdalar. Şimdi bu bunu söylerken bir eleştiri olsun diye söylemiyorum bunu. Şimdi son e, özellikle e, on iki Eylül'den sonraki süreçler adım adım halkın sorunlarını çözülemedi, çözümsüzlük üreten bir süreçtir. Şimdi muhtarlık da e, bu çerçevede ele alınmış ki son zamanlarda yapılan e, binalarla böyle ilk basamağı.
demokrasinin ilk basamağı derler oysa ki.
Şimdi biz muhtarlarımızı ne yapacağız? Şimdi bir kere şu tespiti yapmamız gerekiyor. Muhtarlık bir kamu görevi, kamu görevidir. Öncelikle kamu görevidir ve muhtarlarımız ek iş yapmamalıdır.
Evet.
Şimdi ben bakıyorum, e, bunu eleştirmek için de söylemiyorum. Doğaldır çünkü dört yüz, dört yüz lira, dört, şimdi doğru olmaz çünkü dört yüz lira maaş alınan bir yer e, orası ve muhtarlıkların o maaşlarla o sorunları çözmeleri mümkün değil.
Ya eleştirmek için de söyleyebilirsiniz ayrıca. Zam yapıldı son dönemde bildiğimiz kadarıyla.
Şimdi o da yeterli değil. Onu şöyle yapmamız gerekiyor. Şimdi biz bunun için tabii yasal düzenlemeler de gerektiriyor. Zaten Türkiye göreceksiniz bunu bir buçuk yıl içerisinde bir milli hükümet kuracaktır. Bu A K P vesaire gibi seçenekler bundan sonra tarihin sahnesinden sonsuza kadar gitmiş olacaktır. Dolayısıyla milli hükümetlerin dönemi başlayacaktır Türkiye'de ve e, muhtarlık e, bu çerçevede ele alındığı zaman mesela bizim önerimiz maaşlar asgari ücretin üç katı olmalıdır.
Olsun.
Şimdi bu bir tabii yasa gerektiren bir konudur. Yine mesela son zamanlarda özellikle bu ikametgahların e, nüfus müdürlüklerine kaydırılması nedeniyle e, bazı oldu bittilerle karşılaşıyorlar. Bazı adamın e, ikametgahı olmadığı halde işte ikametgah istenebiliyor muhtarlarımızdan. Tatsız gelişmeler oluyor.
Evet.
Haksızlıklar oluyor muhtarlarımıza karşı. Muhtarlarımızı bu yönden de bence koruyacak ek tedbirlerin alınması gere- gerekmektedir. Mesela yol, su, elektrik, haberleşme, internet gibi kırtasiye, bunların da mutlak suretiyle devlet tarafından karşılanması, belediyeler tarafından karşılanması gerekmektedir. Dediğim gibi bunlar düzenleme gerekiyor.
Bunları muhtarlarla yaptığınız e, sohbetlerden mi çıkardınız?
Hem onlardan bir de bizim gözlemlerimiz var şimdi.
Yani ihtiyaç... Evet.
O gözlemlerle birleştirdik.
Evet, evet, evet.
Mesela sosyal güvenlik. Sosyal güvenlik de bence devletin güvencesi altında olması lazım. Çok güçlü muhtarlıklar yaratacaksak artı yine e, muhtarlıklar sadece emeklilerin
Uğraş alanı olmamalı.
Uğraş alanı olmaması gerekir.
dört yüz liraya da başka da e, çalış.
Evet. Şimdi e, niteliğin yükselmesi gerekiyor. Çalışan memur ve işçilerin aday olabilmelerinin yolu açılması gerekiyor. Bunun için dediğim gibi yasal düzenlemeler gerekiyor.
Peki siz milli hükümet kurarsanız, yani İşçi Partisi iktidara gelirse bu mümkün olacak diyorsunuz. Yani belediye başkanı seçilirseniz muhtarlara ek bir kaynak yaratmak gibi bir projeniz de var mı?
Onu şöyle yapacağız. Şimdi zaten biz e, muhtarlıklarımızı e, belediye meclis üyeleri nasıl ayda bir toplanıyorsa biz de muhtarlarımızla ayda bir toplanacağız.
Evet.
Belediye meclisi adı altında. Bunun e, yasası olmasa bile biz bunu siyaseten yapabiliriz. Muhtarlarımızı belediyelerin yönetiminde asli unsur haline getirmemiz lazım. Şimdi öyle bir şey ki halk on iki Eylül'den beri sürekli kandırıla kandırıla siyasetçiler haklı olarak güven duymuyor. Bu güveni yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Halkı özellikle muhtarlar üzerinden yönetimlere katmamız e, gerekmektedir.
Gerekiyor.
Yerel seçimlerinde bence en önemli meselesi e, muhtarlık seçimleri olmalıdır. Muhtarlıklar çok önem arz etmiyor. Aslında hayatımızda muhtarlar çok önemli bir rol e, almalıdır, olmalıdır da. Dolayısıyla burada muhtarlıklarımızı güçlendiren tedbirleri e, geliştirmemiz gerekiyor. Muhtarlar belediyenin o meclis üyelerine katıldıkları zaman bütün kararlarının oluşmasına katkı sunacaklar. Artı e, yatırımların öncelikleri nelerdir? Yine aynı zamanda bunlara karar verilecek ve de e, bizim mahallelerde halkı yönetimlere katacak her, mesela şu görevi de koyduk muhtarlarımızın önüne. Her e, sokaktan mümkün olduğu kadar bir gönüllü bulalım. Mesela yüz, yüz elli, iki yüz veya elli neyse sokak var.
Evet.
Her sokaktan bir gönüllü bulmak suretiyle onları da mahallenin sorunlarının tespitinde görevlendirmemiz gerekiyor. Mahalle temsilciliği toplantı, belediye meclis toplantısına gelindiği zaman önce o mahalle temsilciliği toplantılarının yapılması, sorunların oralardan belediye taşınması lazım.
Evet.
Mahalledeki yurttaşımızın her türlü sorununun çözümü belediyeye taşınmalı. Belediye milletin doğrudan doğruya kaynağıdır. Belediye kaynakları milletin kaynakları olacaktır. O her türlü rantın dağıtıldığı belediyeler, halka yabancılaşmış belediyeler tam aksine halkın asli unsuru, halkın bütün sorunlarına çözüm bulan kurumlar haline gelmesi gerekmektedir.
Dönüştürülmeli.
Belediye, belediyemizi bu anlayışla yöneteceğiz.
Yani muhtarları e, işin merkezine koyuyorsunuz siz.
İşi merkezine koyacağız.
E, yani da, yani bir belediye başkan, bizi izleyenler yeni açmışlarsa televizyonu, yani burada Yani Buca Belediye Başkan adayı ile konuşuyoruz ama sizin daha yoğun bir şekilde muhtarlara ilişkin uzunca bir projenizi masaya yatırdık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zannedebilirler ki bir Muhtarlar Derneği Başkanı mıdır ya da başka bir görevli midir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi tabii e, muhtarlık önemli bir müessese, demokrasinin ilk e, halkası, e, olmazsa olmazı.
Hı hı.
Peki muhtarlar yaptığınız ziyaretlerde anladığımız, benim anladığım şu, yani kendi sorun dört yüz liraya çalışıyoruz, çok zor koşullardayız. Efendim nüfus müdürlüğünden bir takım yetkilerin bypass edilmesiyle daha zor bir dönem yaşıyoruz gibi sıkıntılarını dile getirmişler. Peki mahallelerin sıkıntılarını dile getirdiklerinde e, Buca'nın geneline ilişkin eksikler listesi yapma şansı buldunuz mu?
Şimdi sırasıyla bunları e, zamanımız e, el verdiği ölçüde ben size anlatmaya çalışacağım.
Mutlaka.
Şimdi gençliğimiz daha çok Buca'dan başka yerlere gidiyor. İşte Alsancak vesaire gibi yerlere gidiyor. Şimdi gençliğimizi Buca'da tutmamız gerekiyor.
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 Şimdi bunun için yapmamız gereken tedbirler, az önce muhtarlıkla ilgili anlattığım şeyle birleştirerek bunu söyleyeceğim. Şimdi bizim e, muhtarlık binamızın da içinde olduğu kültür ve sanat merkezleri oluşturacağız. Bu kültür ve sanat merkezleri sineması, tiyatrosu, orada işte bizim belediye sağlık merkezi bunun içerisinde olacak. Halkımızın e, sinema ve tiyatro izleyen durumuna gelmesi lazım. Sadece seyirci değil, hatta oyuncu olmasını sağlayacak.
Evet. Evet. Buca'da bir sinema yok gibi bir takım eleştiriler var.
Sinema, sinema yok. Tiyatro zaten e, çok ufak bir azınlığın e, şu anda takip ettiği bir konu.
Takip ettiği bir...
Dolayısıyla buralarda e, her mahallede bunu yapacağız ve e, kültür ve sanatı milletimizin günlük hayatına sokacağız. Mesela yine belediyenin e, bir e, sağlık merkezi olacak. Orada bir hemşire, bir e, doktor, bir tane de diş doktoru olacak. Bununla e, o bölgenin e, ilk öğretim okullarında sürekli sağlık taramalarını yapacağız. Sağlığı e, ilk aşamada müdahale ederek sağlık sorununu daha büyük e, problemler yaratmadan çözmeye çalışacağız.
Hı hı, hı hı.
E, mahalleler için bunu söyleyebilirim. Mesela bizim Buca'nın Gürçeşme girişi, bu çok şikayet konusudur. İşte orada e, kadınımızı istismar eden görüntüler var. O görüntülere izin vermeyeceğiz. Bu yaşadığımız dönem
Evet. Yani emniyetin de göz yumduğu görüntüler anladığım kadarıyla.
şimdi e, toplumsal bir çürüme yaşıyoruz. Onun e, en somut göstergelerinden birisidir. Buna izin vermeyeceğiz. Burada çok iddialıyım. Orada genç kızlarımız, kadınlarımız e, Üzüntü içerisindedirler. Mesela orada yaşayan o bölge halkı bundan büyük rahatsızlık duymaktadır. O dört mahalle aşağı yukarı buradan etkilenmektedir. İşte Laleli, Hürriyet e, Mahallesi, Güven Mahallesi, hatta Çaldıran Mahallesi bile buradan etkilenmektedir. Şimdi buna izin verilemez. Bu da bizim önceliklerimizden birisidir. Mesela ulaşım konusunda şunu söyleyebilirim. Bizim Evka bölgesi. Evka, Ufuk, Göksu, Yeşilbağlar, Mustafa Kemal, Buca Kop, Seyhan mahalleleri. Şimdi buralarda çok ciddi ulaşım sorunları var.
Toplu ulaşımdan kaynak.
Trafik, trafik e, yoğunluğu yaşanmaktadır. Şimdi burada şöyle bir yöntem e, izleyeceğiz. Bizim Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın programını izlediyseniz veya izleyenler bilirler.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bizim bu raylı sistemleri bir kere çok yaygın olarak kullanacağız. Bu konuda çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bu trafik terörüne zayi olan zamanı telafi edebilmek açısından bu sisteme geçiş, geçiş şarttır. Dolayısıyla metro bu konuda bizim vazgeçemeyeceğimiz tramvay keza alanlardan birisi olacaktır. Bizim geçici olarak yapacağımız şeyler şunlardır. Demin ismini saydığım mahallelerimizden ana caddeye, mesela Menderes Caddesi'ne yukarıdan küçük araçlarla, devamlı e, ring yapan e, araçlarla otobüslerimizin e, bu ücretsiz de olabilir. Menderes Caddesi'ne insanlarımızı taşımak suretiyle oradan, çünkü sürekli arabalar geçiyor.
Evet.
Ama yukarıda siz arabanızı kaçırdıysanız orada yarım saat mahsur kalırsınız, işinize geç kalırsınız. Dolayısıyla bu e, meseleyi bu geçici yöntemle e, çözebiliriz.
Çözmüş olacağız diyoruz.
Evet. Şimdi bu Gediz bölgesindeki mahallelerimiz, işte Mustafa Kemal, Yeşilbağlar, Göksu, Seyhan. Şimdi buralarda şöyle bir şikayet var. Bizim sorunlarımız çözülmüyor, sorunlarımız çok birikiyor. Hizmetler daha çok merkezde yapılıyor. Biz dışlanan, hor görülen bir kesimiz. Şimdi oralarda adım adım bu e, duyguyu ortadan kaldıracak çözümleri alacağız. Zaten yapacağımız bütün uygulamalar buna hizmet edecektir. Orada yaşayan yurttaşlarımız müsterih olsunlar. Bunu rahat söyleyebilirim.
Hı hı hı.
Görme engelliler ve diğer engelliler için yapacak işlerimiz var. Ee, burada şöyle bir bölüm okuyayım isterseniz. Ee, engellilerle ilgili olarak her alanda yaratıcılıklarını ve üretken güçlerini kullanıp geliştirebilecekleri bir yaşam ortamı sağlanacaktır. Engellilerle ilgili düzenleme ve kararlarda engelli örgütlerinin görüşleri göz önüne alınacaktır. Birlikte kararlar alınacaktır. Bir de bizim burada şey yaşlı, bakıma muhtaç hastalarımız var. Bunları tespit etmek suretiyle onların ev temizlikleri, vücutların hijyeninin sağlanması.
Sosyal belediyecilik.
Evet, bunu mutlak surette yapmamız gerekiyor. Yaşlılarımıza özellikle e, önem vereceğiz.
Evet. Yavaş yavaş da artık son dakikalara da girmiş bulunmaktayız Sayın Çalışkan.
Ne kadar süremiz var?
Ee, yaklaşık olarak bir iki dakikamız var. Şöyle genel olarak bir toparlayıp ekran karşısında bizi izleyen değerli Bucalılara ve İzmir halkına e, genel mesajlarınızı almamız gerekirse neler söyleyeceksiniz?
Şunu söyleyebilirim. Milletimiz kaygılıdır. Bunu biliyoruz. Endişelidir. Bütün bu endişelerinden kurtaracağız onları. otuz bir Mart sabahı uyandığımız zaman göreceğiz ki İşçi Partisi Türkiye'de, Buca'da ve İzmir'in birçok yerinde belediye başkanlıklarını kazanmış olarak
Evet.
kendilerini ceketimi koysam, odunu koysam seçtiririm diyenleri şaşkınlığa çevirecek bir sonuçla çıkacağız. Bunu hı hı. buradan ilan ediyorum. Yaptığım bütün çalışmalarda bunu görüyorum. A K P kesinlikle ve kesinlikle gidecektir. Temel meselemiz yerine ne koyacağımızla ilgilidir ve otuz bir Mart sabahı göreceğiz ki İşçi Partisi bütün gücüyle Türkiye'nin gündemine oturacaktır. Ve benim az önce bahsettiğim yasa gerektiren bazı meselelerle ilgili olarak şunu söyleyeyim. Bir buçuk yıl içerisinde ülkemizde milli hükümeti kuracağız. Milli hükümet ile milletimizin sadece yerel sorunlarını değil, iş, aş sorunlarını, terör sorununu bitireceğiz. O yüzden milletimiz müsterih olsun. A K P bu ülkeyi bölemeyecek, parçalamayacak, parçalayamayacak. Milletimiz buna izin vermeyecek. Burada son söz olarak şunları söyleyebilirim. Haziran ayında ayağa kalkan milletimiz, kadınlarımız hı hı. ve gençlerimizle, vatan, emek, cumhuriyet diyen kadınlarımız, gençlerimizle bu ülkeyi böldürmeyeceğiz. Kadınlarımıza ve gençlerimize güveniyoruz ve onlara buradan bir çağrı yapıyorum. Kadınlarımız başta olmak üzere ve gençlerimiz İşçi Partisi'ne oylarını versinler ve vermekle kalmasınlar, seferber olsunlar, bütün çevresini İşçi Partisi'ne oy vermeye davet eden çalışmalara katılsınlar. Hep beraber Türkiye'nin önünü açacak süreci otuz bir Mart'ta başlayacağız. Bunu şimdiden milletimize müjdeliyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum ben de.
Teşekkür ediyoruz biz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, güne bakışta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Herkese güzel, keyifli bir hafta, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın aynı saatte farklı programda görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu günler.